Tamam kızım.
Yumurta varmış.
Ha, gel bakalım. Burası nereydi Ece?
Pin, pinik.
Pinlik. Ecrin'in pinliği yani kümes burası.
Evet, tavuklarım.
Tavukların evi.
Hı hı. Akşam yumurta
Ecrin, yumurtalar nerede?
burasında.
Bakalım. Oo. Günde bir kez gelirler. sekiz on tane yumurta olur, alır giderler böyle buradan. Tavuklar yumurtalarını yapar. Biz de küçükken alıyorduk. Yumurtaların yanına soğan da koymuşlar. Neden koydular bilmiyorum. Ecrin'e sorduğumda Ecrin de ilaç için dedi. Tavukların kümesi çok ince yapıyorlar. Tilki veya sansar girmesin diye. Kapatma kızım, karanlık oluyor. Kapatırsan karanlık oluyor Melike. Melike burada ne var? Gıt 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 var değil mi kızım?
Kıt kıt o.
Gördün mü mesela tavukların yumurtalarını?
Bu da bu da yumurta var, göstereyim.
Buraya tavuklar yumurta yapıyor. Heh.
Hı hı. Bu da yumurta var.
Gel bakalım. Başka nerede? Çok uzakta mı?
Yakında.
Dur bakalım. Heh. Şu an gidiyoruz. Tavuklar geziyor.
Kulaklarla.
Aha, kızım gıt gıt var. Tavuk var orada.
Kıt kıt, burada yumurta var. Kıt kıt.
Şimdi başka bir yere daha gitmiş. Gel kızım.
Bakın.
Ecrin.
Ne?
Dur az kızım Ecrin. Tutun birbirinizden düşmeyin. Gebek gelmeyin gelmeyin. Bekle kızım. E, tamam bekle. Bak Ecrin iki tane daha yumurta buldu. Kümeste.
Kümes değil burası.
Niye? Burada tavukların holluğu yok mu?
Hı hı. Halı burası oğlum.
Bakalım içinde ne varmış. Şöyle başım sığmıyor. Çektim bakalım ne çıkıyor. Samanlık tamamen boş orası. Saman var. Başka... Aa, şurada var birkaç tane.
Tamam şunları.
Evet. üç, altı, dokuz civarında var. Kızım ne oldu?
Evet. Gördüm.
Basma dedim kızım. Evet. Melike boka bastı.
Yumurtaları alalım mı?
Bilmiyorum, sorarsın annelere falan. Belki şeydir. Holluk yapmışlardır. Kalsın orada, sonra toplarlar, tamam mı kızım?
Tamam. Ben çıkabilirim. Şurada da var.
Tamam. Başka nerede var?
Ben hep her yeri biliyorum.
Bak ha. Metehan oraya basma, şu arkadan gel. Bak. E, yapmış, kaka yapmış inek. Bak orada tavuk yatıyor. Dokunma, tavuk kalsın orada. Gel gel kızım, tavuk yatıyor orada, gel. Bak. Hah. Köpek var burada da.
Burada da var. Burada da gelin.
Bunun adı neydi?
Ne?
Neydi bunun adı?
Boncuk boncuk.
Boncuk. Nasılsın Boncuk?
Aa, burada da var ya.
Asil vardı, Asil gitmiş, Boncuk kalmış. Cici Boncuk.
Burada bir boncuk.
Sen ne güzelsin Boncuk.
Çocuklar arkadaşlar.
Mete ne yapıyorsun oğlum? Geldi tutamıyorsun değil mi? Her yerde yapıyorsun bunu. Heh.
Elif geliyor.
Heh.